Evet arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Şöyle bugüne de Bonanza ile başlayalım dedik. Bakalım neler olacak. Son parayı şöyle satın almayla yaptık. Tertemiz tek kalemi yirmi beş K'yı da ödedi Bonanza. Haydi bakayım. Haydi bakalım. Evet. Bu aralar böyle doğrudan satın almalarla hareket ediyoruz arkadaşlar. Vallahi farmda çok fazla iş yok. Yoksa yapamayacağız. Doğrudan satın almalarla ancak ödeme yapıyor oyunlar. Sebebini ben de anlayamadım ama bakalım. Bakalım. Güzel, devam et. on beş x'ten de bir üç bin lira neredeyse burada aldık. Artı bir de beş tur uzatmamız var. Yap yapacağını oğlum diyoruz. Ben on bin lirayla başlamıştım. Şu anda otuz K'yı gördük arkadaşlar. Neredeyse güzel oldu. Güzel oldu. Tek kalemde ödemesi. Ama birazcık böyle bu uzatma turlarında artık bir şeyler yapsan mı? Hareketlensen mi? Ne dersin? Bonanza? E peki. Peki. Ah şu ekranları böyle boş geçmese. Neyse yirmi sekiz bin lira kadar bir ödeme yaptı arkadaşlar. Tek kaleme. Çektim geriye. Çok öyle zorlamayalım. dört bin iki yüzden satın almamı gerçekleştirdim. Bakalım. Durumlara göre hareketleniriz tekrar. Evet. Arkadaşlar, yayınlarımız devam ediyor bildiğiniz gibi. Onları da hatırlatalım. Sizleri bir yandan Salıdan cumartesi canlı yayınlarda sizlerleyiz. Ayrıyeten videolarda kanalda birkaç gün aralıkla paylaşıyorum derken yirmi x'ten devam eder mi burası? Abi abi yedi tane erik, yedi tane muz. Ah bir devam etsen var ya. Ah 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 çok kötü yer. Çok kötü geçti orası. Abi ama bunları böyle boş geçme ya. Lütfen bunları böyle boş geçme. Devam et. Abi elmaları var, karpuzları var. Yani yirmi üç x'ten verdin dört bin lirayı da. Var oğlu var, daha devam edeceksin sanki ya. Niyetlisin sanki. Kesmesen. Uzatma gelir mi? Uzatma ver. Çarpan atmıyor mu bari, uzatma ver. Allah Allah. Allah bizi bir kestin yani. Bir önümüzü kestin yani. Allah beş bin beş yüz lira aldık da yani önümüzü bir kestin sanki. dört bin sekiz yüzden ver bakayım, bir tane daha ver. Ay, erikler de gitti.
Vallahi bir şey değil. <laughs> Bunları oyun içinde çarpanla yapacaksın hayatım. Bunları oyun içinde çarpanla yapacaksın. <laughs> Daha free spin turuna girmeden beş yüz lira ödedi de. Abi çok güzel ekran, çarpan atsana buraya ya. on x nedir ya? on x nedir yavrum ya? Of. Sansasyonelden üç bin lira aldık da yani. Atsan oralara bir elli x yüz x ya. Mükemmel ekranlar onlar ya. Kesme önümüzü. Önümüzü kesme. Aldığımızı ödemedim bak daha. Daha aldığımızı ödemedim bak. Yapma bunu işte. Abi ekranda kaç x vardı bilmiyorum. Herhalde kırk falan vardı. kırk x vardı. Yani bak. Zarar yazdın burada bize. Bakalım neler olacak daha. Burada bize bir zarar yazdın. Hadi bakalım gönder. <clears throat> Neler yapacağım. <clears throat> Bekliyoruz artık. Yalandan bir hareketlilik yaptı orada. Oho yani. Abi çok kaotik ekranlar atıyorsun ya. Çok kaotik ekranlar atıyorsun. Sonra da oyunu kesiyorsun. yirmi x, on dokuz x'ten bin sekiz yüz elli daha ödedin de yani. Uzamıyor, ekranlar uzamıyor arkadaşlar. Buraya da on altı x, şu an altı tane muz, yedi tane üzüm var. Alo. Hocam orada mısınız? Alo. Peki buraya da zarar yazdık. iki bin lira. Şöyle bir tık daha arttırdım. Bakalım ne olacak. Evet arkadaşlar, bazen de böyle oluyor işte. Bazen kafadan ödüyor, bazen de yiyor. Hadi bakayım. Haydi devam et. Çok güzel ekran. Erikler karpuz ya, oho, yedi tane elma, altı tane karpuz, altı tane erik. Kesme yavrum önümüzü, kesme ya. Kesme, ödeyeceğin niyetin var ya. Hadi. Allah Allah. Niye böylesin anlamadım bak. Niyetin var yani. Güzel çarpan at buralara biraz daha. Gene yedi tane elma var. Bilmem kaç tane bilmem ne var. Yani buralarda böyle yalandan işte on beş x'leri at.
Boş boş çarpanları gönderiyorsun. Boş boş gönderiyorsun. Karpuzlar gider mi ki burada? Maviler gider. Vallahi maviler de gitti. Abi abi. on iki x'ten aldık iki bin iki yüzü de. Kalpler altı taneydi. Kalpler altı taneydi. Neyse. Neyse burada kafa kafaya gibi bir şey oldu. Aldım altı bini. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Güzel. Erken bir uzatma aldık. beş tur. Umarım boş geçirmezsin. Erkenden uzatmayı verdim diye. yirmi x'i boş geçtim. Yap, yap, at karım. Yalandan at. Yalandan at öyle. yirmi x, otuz x yalandan at. Bak otuz x'i boş geçti yine. Ya az biraz hareketlilik bu kadar. Yani milyar dolar öde demiyoruz sana ya. Vallahi diyorum az biraz hareketlilik ya. Yani. Devam et. Çok güzelsin ya. Bir çarpan daha. Güzel güzel. on beş x'ten burada tertemiz bir dört bin üç yüz aldık. Güzel. Devam et. Haydi. beş turumuz daha var bak. beş tur. Ya abi yedi tane muz var. Allah Allah. Kesme önümüzü ya. Karpuzlar altı, yeşiller altı, üzümler beş. Paramızı ver bari. Paramızı ver. altı bin lirayı tekrar ver yeter. Hadi seksen lira, yetmiş lira daha verdik. otuz lira kaldı. Tamam, güzel. Güzel. Son turda altı bin altı yüz elli T L ödeme yaptı. Güzel. Paramızı geri verdi. yediye çektim arkadaşlar. Gönderdim geldi. Bakalım ne olacak. Hadi bakalım. Yap şovunu oğlum. Yap şovunu bak. Niyetlisin. Güzelsin. Devam ediyorsun. Haydi yap şovunu. Erikler ya da maviler gider mi? Üzümler, karpuzlar, maviler, her şey gitme ihtimali var burada. Devam et. Morlar da gidebilir. Abi devam et. yirmi üç x'ten <laughs> on iki bin lirada sansasyonel tertemiz. <laughs> Çok güzel oldu. Devam et oğlum. Devam et. Haydi. Haydi. Bak niyetlisin. Gönder. Gönder gelsin. Elmalar da gitti burada. Ah ah, kaotik ekran geldi gene. sekiz yüz kırkta burada aldık. Son tur artık. yirmi x'i boşalttım bak burada. Bak ekranda yirmi x var, boşalttım.
Peki son kez bir alım yaptım arkadaşlar artık yani olacak gibi de gözükmüyor. Bakalım. Belki de bir tur daha alırım. Şu an ne olacağını bilmediğim için karar vermedim ama son kez aldım gibi. El... Abi bu ne? Ya bunları yapma işte ya. Ya elli altı x'i niye boş atarsın ki? Ne var burada? iki x var. Ne yapayım ben iki x'i on iki x'i yani Allah Allah ya. Niye boş atıyorsun abi? Niye boş atıyorsun? Yani hey Allah'ım ya Rabbim ya. Sen canını sıkıyorsun ya. Gerçekten insanın canını sıkıyorsun. Bak vallahi diyorum bak insanın canını sıkıyorsun. Yapma bunları ya. Al aldım dokuz bin liradan bir kere daha aldım. Vurup çıkma imkanımız vardı bak ya. Tertemiz ya. Erikler gider mi? Muzlar gitti. Erikleri de götürürsün herhalde. Oradan şey gider mi bilmiyorum da. on sekiz x'ten üç bin lira ödedi. Hadi bakayım. Üçte birini ödedin abi. Üçte birini ödedin haydi. Haydi bir şeyler yap. Güzel. Abi bu ekran ne ama ya? Aman aman. Kaotik ekranlara sürükleme bizi ya. Şu ekranlara bir bak ya. Her şeyden üçer beşer tane. Her şeyden. <laughs> Yani her şeyden üçer beşer tane var. Burada beş yüz lira daha koydum. Erikler ya da karpuzlar ihtimal. Abi elmaları götürdü. Mükemmelsin. Lütfen çarpan düş buralara. Bir çarpan daha düşer misin? Abi on sekiz x'ten tertemiz sekiz bin dört yüz lira daha aldık. Mükemmel oldu. Mükemmel oldu. Yani, yani bilmiyorum yani. Ne yapsak? on bin lira daha aldım arkadaşlar. Vallahi aldım. Yeminle aldım. Ama bu son. Yapacak harbiden son artık. Çünkü bir niyetlilikle niyetsizlik arasında kalarak aldım bunu. Bilginiz olsun. Bu her türlü son tur olacak. Son alımım olacak. Umarım bizi üzmezsin. Umarım bizi üzmezsin. Yani pişman olmam. Umarım bizi üzmezsin. Pişman olmam. Hadi bakayım. Boş geçme. Bak çok boş geçiyorsun. Çok boş geçiyorsun. Yapma bunu bak.
Güzel. Devam et. Devam et. Ya lan. Abi kesme. Kesme ya. Kesme yani. Niye bu yapılır ki? Yok arkadaşlar, bu tam belli oldu derken. Abi devam eder misin? Lütfen devam et. Uzatma da geldi. on beş x'imiz var. Muzlar da gitti. Devam et. Abi otuz beş x'ten. Mükemmel oldu. on dört bin yedi yüz lira. Arkadaşlar benim için oyun burada bitti. Uzatmayı gördüm. Ne verirse verir. Ben buradan yürür giderim. Şimdiden izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum videoyu. Kapanış mükemmel oldu gerçekten. Dediğim gibi canlı yayınlarımız devam ediyor arkadaşlar. Salıdan cumartesiye on yedi çift sıfırda canlı yayınlarımız devam ediyor. elli x. Arkadaşlar kendinize çok çok iyi bakın. Ekranı böyle bitiriyorum. <laughs> Görüşmek üzere.